Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz İskambil kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Metropol oyununun nasıl oynandığını anlatacağım. Yaklaşan yılbaşı sebebiyle evde geçirme ihtimali yüksek olan arkadaşlarımız arkadaşlarıyla ya da ailesiyle güzel bir şekilde eğlenceli hale getirebilir bu oyunla. Oldukça oynaması eğlenceli ve keyifli bir oyun. Yani bu kur artışlarından dolayı <clears throat> Monopoly'nin fiyatları oldukça arttı. Fakat Metropol bizim yerli oyunumuz. Maliyeti de oldukça düşük ve emin olun kalite olarak diğer oyunlardan çok da bir farkı yok. O yüzden tavsiye ederim. Ve oynaması da oldukça keyiflidir. Şu şekilde bir tablamız var. Şu şekilde içinden çıkan paralar ve kartlar var. Evler var, konutlar. Hangisinin ne işe yaradığını hepsinin detaylıca bu arada arkadaşlar çok da güzel Türkçe bir kılavuz koymuşlar. Burada detaylı okuyarak uzun uzaya öğrenebilirsiniz. Fakat ben sizler için daha önceden okudum. Şöyle arkadan da devam ediyorum. Tabi hepsinden bahsetmeyeceğim. Temel e, oyunda gerekli şeylerden hızlıca bahsedeceğim. Bunun tamamını anlatsam video çok aşırı uzar. O yüzden hızlıca bahsederek geçeceğiz. Şimdi oyuna başlamadan önce oyunumuz kaç kişiyle oynanır? Ondan kısaca bir bahsedeyim. Oyunumuz en az iki, en fazla ise altı kişiyle oynanır. Yani iki kişiyle çok tadı çıkmayabilir ama sizlere tavsiyem dört kişiyle altı kişiyle oynayabilirsiniz. Oyuna geçmeden şu dizilecekleri, yapılacakları bir yapalım. Şu şekilde arkasında hazine bonusu yazan kartlarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle yeşil olanlar. Bunların zaten yeri görünüyor. Bunları hazine bonusuna yerleştiriyorum. Daha sonra da kader çarkı yazan yerimiz var. Bunları da kader çarkına güzelce yerleştiriyorum. Şimdi de arkadaşlar oyunumuza geçelim. Oyuna başlamadan bir kişi kasaya bakacak arkadaşlar. Oyunculardan bir tanesi. En güvenilirinizi seçin aranızda, hile e, olmasın. Kasadan kendi kasasına para kaydırmasın. Zaten öyle bir şey gerek yok. Eğlencesine oynadığınız oyun. O yüzden yani öyle şeylere teşebbüs etmeyin. Sizlere tavsiye ederim düzgünce oynamayı. Kasaya bakacak kişiyi belirledikten sonra diyelim ki şimdi video uzamaması adına iki kişi oynayacağız. İki tane piyon çıkartıyoruz ve başlangıç noktamız arkadaşlar iki tane piyonumuzu yerleştiriyoruz. Bakın bu başla yazıyor zaten. Bu kısma iki tane piyonumuzu yerleştirdik. Daha sonra gördüğünüz gibi iki tane zarımız var. Bunları çıkartalım ve şöyle arkasında teminattır yazan önünde tapular var. Şehirlerin yazdığı. Bu tapuları da şöyle dizmenizi tavsiye ederim. Zaten yer yapmış adamlar bizim için. Aradığımızda kolay bulmak için yeşilleri üçlü bir şekilde, mesela pembeleri üçlü bir şekilde, Maviler, koyu mavi, kahverengi, hepsini üçerli bir şekilde dizelim. Kahverengi, sarıyı koyayım. Hepsini böyle yerleştirirseniz kasanızdaki oyuncunun da işini rahatlatırsınız. Ve en son bakın şu şekilde Mersin Limanı, T C D, Türk Hava Yolları, Samsun, Telekom, Baraj. Bunları da toplu bir şekilde hepsini en alta koydum. Şöyle göstereyim size. Bunları da yerleştirdik. Kasamız hazır. Daha sonra piyon seçimi de yapıldıktan sonra her oyuncuya e, şurada yazan miktar kadar, bakın şurada en çok yorum buna geliyor. Ne kadar para dağıtacağız? Şurada yazan miktar kadar. iki adet elli bin dolar, bir adet on bin dolar, bir adet beş bin, bir adet iki bin, iki adet bin, bir adet beş yüz, beş adet de yüz dolar. Ben sizleri bekletmemek adına daha önceden zaten e, paraları ayarlamıştım. Her oyuncuya verilmesi gereken miktar kadar şöyle parayı toplu bir şekilde veriyoruz. Her oyuncu kendi parasını kendi önüne koyuyor. Daha sonra da oyuna geçip bu paraların ne işe yaradığını oyun esnasında daha net anlayacaksınız. Şöyle oyunumuza geçebiliriz. Şimdi oyuna kim başlayacak? Para dağıttık, kartları yerleştirdik. Oyuna başlama kısmına geldik. Oyuna başlama kısmında arkadaşlar zar atacağız. Birer tane zar atacağız. Şöyle. Hangi oyuncu daha büyük atarsa ilk atan oyuncu, mesela iki attı, diğeri bir attı ya. İlk atan oyuncu oyuna başlayacak. Zarını attı. üç bir daha, toplamı dört. dört hamle ilerleyecek. bir, iki, üç, dört. Kars'a geldi. on bin lira kasaya ödeyecek. Şu şekilde on bin lirayı kasaya koyacak. Kasaya bakan oyuncuya verecek. O kasayı yerleştirecek. Ve Kars'ın tapusunu alacak. Almak zorunda mı? Değil. Ama tapuları toplamazsanız arkadaşlar devamlı kira öder ve batarsınız. Mümkün olduğunca tapuları daha fazla toplamamız lazım bunun gibi. Şimdi ben bunu aldım, ne işe yarıyor? Benden sonra herhangi bir oyuncu buraya gelirse buranın tapusu bende olduğu için tapu senedi. Kira bedeli sekiz yüz lira bana her geldiğinde ödemek zorunda. Bunu önüme koyuyorum. Daha sonra diğer oyuncuya geliyor sıra. O da aynı şekilde atıyor. üç attı mesela. bir, iki, üç Ağrı. altı bin dolar ödeyip bu Ağrı'yı satın alabilir. Bunu da onun önüne koyalım. altı bin doları şu şekilde kasaya koyalım. Oyuna devam edelim. Şunu da yerine koyalım. Sıra gene bana geldi. Attım dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hatay. on dört bin lira ödeyip Hatay'ın tapusunu da satın alıyorum. Kasaya koyuyorum parasını.
Hatay'ı satın alıyorum. Şimdi arkadaşlar tapu alma yöntemlerini anladığımızı varsayarak size diğer kurallardan hızlıca bahsedeyim. Yoksa oyunun tamamını oynarsak video bir saatten fazla sürer. Şimdi tapu almaktan dışında stopaj vergisi. Buraya geldiğimizde yirmi bin doları kasaya ödüyoruz. Atatürk Barajı, e, Mersin Limanı, Samsun Limanı, Türk Hava Yolları, T C D D gibi yerler var. Bunları da aynı tapu mantığında renkleri farklı olmasına aldanmayın. Aynı şekilde satın alıp şu şekilde e, bir oyuncu geldiğinde ise buraya şu şekilde kira ödüyor. Mesela benden ben aldıktan sonra Mersin Limanı'na bir oyuncu geldi. Zar atıyor. Gelen zarın e, gelen zarın tek bir tanesi bizde ise beş yüz katını ödüyor. Ama bende bir tane daha mesela kamu kuruluşu var. Yani hem Mersin Limanı var hem de e, Samsun Limanı var. İkisi de bende. Bu sefer beş yüz katını değil bin katını ödüyor. Mesela altı attı, altı bin lira ödüyor. Bunlar da bu şekilde kira getiriyor. Daha sonra kader çarkı. Mesela kader çarkına geldim. Şuradan en üstten bir tane kart çekiyorum. Ne yazıyor? Döviz yükseldi, beş bin dolar al. Kasadan beş bin dolar alıyorum. Bu çektiğim kartı ise tekrar geç gel gelmemesi için en alta koyuyorum. Daha sonra devam ediyoruz. Kader çarkından başka bir de hazine bonusu var. O da bunun aynı mantığında yeşilinden çekiyorum. Alkollü araç kullandın, yirmi bin dolar ceza öde. Bunu da kasaya ödüyorum. Bunu da en alta koyuyorum. Şimdi ee, gelelim başka neresi var? Serbest bölge. Serbest bölgeye gelen oyuncu oraya geldiği anda arkadaşlar şu gördüğünüz her yerden istediğine geçebilir. Mesela serbest bölgeye geldi. Ben oradan Malatya'ya gitmek istiyorum deyip Malatya'ya gelir. Şu şekilde devam ettiğinden dolayı bir diğer kuralımız olan bu başlangıç noktasından geçtiğinden yirmi bin dolar da kasadan para alır. Biz tam tur atıp zar atıp ilerledik. Buraya geldik. Başlangıç noktasından her geçişimizde kasadan yirmi bin dolar para alacağız. Ve ekstra olarak bir diğer yerimiz ise arkadaşlar cezaevi. Cezaevine geldik. Cezaevine gelmemiz için bir dolaşırken gelme şansımız var. Bir de arkadaşlar üç kere çift atarsak. Çift atmayı nasıl oluyor? Ben mesela çift attım. iki iki. İlerliyorum. Sıra rakibime geçmiyor. Çift atan oyuncu bir kere daha zar atma hakkı elde eder. Bir daha çift attım. Bu sefer üç üç mesela. Buraya geldim. Burayı da aldım. Ondan sonra bir kere daha zar attım. Mesela bir bir. bir bir attığımda buraya gelmiyorum. Hop direkt cezaevine düşüyorum.
Cezaevinden çıkmanın da e, iki yolu var. Bir şöyle arkadaşlar. Şöyle bir kartı var. Hazine bonusu. Af çıktı, serbestsin, Bayrampaşa cezaevinden ücretsiz bir şekilde çık. Bu kartımız var ise ücretsiz bir şekilde çıkabiliriz. Bu kart başka bir oyuncuda var. Bizde yok. Oyuncuya belli bir para karşılığında anlaşıp kartını satın alıp gene çıkabiliriz. Bu da yok ise cezaevinden direkt çıkma yolu şu. Zar atacağız sıra bize geldiğinde. Çift gelirse çıkıyoruz. Çift gelmezse bekliyoruz. Bu ne zamana kadar sürüyor? üç el. İkinci kere bize sıra geldi. Gene çift atamadık, kaldık. Üçüncü kere sıra geldiğinde çift atsak da atmasak da direkt çıkıp oyuna geri devam ediyoruz. Burası önemli. Anlamadığınız nokta varsa karmaşık gelen her şeyi yorum olarak yazın. Mümkün olduğunca zaten elimden geldiğince cevaplandırıyorum. Ve videonun buraya kadar olan kısmını izlediyseniz arkadaşlar, emek verip çekiyoruz. Ücretsiz bir şekilde siz de beğenip destek olursanız çok sevinirim. Bundan başka da arkadaşlar burada ceza öde var. Geçelim ev kurma. Şöyle bir de poşetimiz var bakın. Ev kurma işi nasıl olur? Otel kurma işi nasıl olur? Şimdi tüm tapular alındı, bitti. Her oyuncuda, herkeste tapular var. Mesela ben de şu üçü var. Rakibimde ise şu üçü var. Kendi aramızda bakın, benim pembe rengi tamamlamam için bu lazım, Ankara lazım. Onun kahverengini tamamlaması için Erzurum lazım. Kendi içimizde takas yapabiliriz. Oyuncular kendi arasında bir bedel belirler ve o bedel karşılığında ne kadar belirlediyse aynı renkleri tamamlamak için kendi işlerinde takas yapabilirler. Takas yaptıktan sonra diyelim ki bende bu üç var, o, rakibimde de bu üç var. Ben mesela zar attım, ilerledim ilerledim, Ankara'ya geldim. Burası önemli. Üzerine gelmeden ev kurulamaz. Üzerine gelmemiz lazım. Geldim ve buraya artık ev kurmak istiyorum. Ev kurmanın şurada bedeli var. Bakın. Evlerin her birinin maliyeti şöyle netleyelim. yirmi bin dolar. Kasaya yirmi bin dolar verdikten sonra ben buraya şu şekilde bir tane ev kurabilirim. Param çok mesela. En fazla dört ev kurabiliriz. Param çok mesela seksen bin lira verdim. dört tane ev kurdum. dördünü de hemen şöyle yeşilleri, küçük yeşilleri şöyle diziyorum. seksen bin lirayı kasaya ödedim. dört tane ev kurdum. Bu evi de niye kurduğumuzu birazdan anlatacağım. Ne işe yaradığını. Ve daha çok param var. Şöyle netleyeyim bunu da.
Plaza için de seksen binin üstüne bir yirmi daha verdim. Plaza kurdum. Plaza kurduğumuz anda bu dört evi çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu kırmızı büyük plazayı koyuyoruz. Şimdi ben bunları niye kurdum? Ne işe yarıyor? Normalde buraya biri geldiğinde bana bakın dört bin lira kira ödüyordu. Eğer tüm arsanın tüm renkleri bendeyse de kira bedeli iki katına çıkıyor, sekiz bin lira ödüyordu. Fakat ben buraya bir ev kurdum on beş bin lira, iki ev kurdum kırk beş bin lira, üç ev kurdum yüz bin lira, dört ev yüz yirmi bin lira, plaza kurdum yüz kırk bin lira gelen oyuncu kira ödemek zorunda. Zaten oyunu bitiren noktalarda bu evler. Kira bedelini artırırsak rakiplerimizin batmasını daha çabuk sağlarız. Rakip nasıl batıyor? Oyun nasıl bitiyor? Şimdi rakibim buraya geldi. Kira ödeyecek. Tüm parası bitti. Tapuları var. Tapularının arkadaşlar ee, bakın ne kadar arsa teminat bedeli. üç bin liraya şu şekilde üç bin liraya teminat verip ters çevrilip şu şekilde teminatlı şekilde kasadan üç bin lira borç alıyor. Bunu da verdi mesela beş bin lira, üç beş daha sekiz bin lira teminat aldı. Bunu da verdi. üç daha aldı, on bir bin lira. Bu üçü artık teminatlı. Ne zaman ki teminatını öder o zaman kasaya borcu öder, geri açar. Ya da hiç bunlar tapusu da kalmadı artık, ödeyecek parası da kalmadı. O zaman arkadaşlar evini satmak zorunda, tüm tapularını satıp kasaya batıp ve çıkar. Tüm hepsini batıran bir kişi kaldığında ise birinci o arkadaşımız olacak ve oyunu o kazanacak. Anlamadığınız noktaları yorum olarak yazın arkadaşlar. Cevaplandırayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.